La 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 la. Günaydın Şirin Baba, sana bir sürprizim var.
Ee, bir, ya bu bunda bir tane süper şirin olsun.
Pat!
Bu korkak olsun. Korkak da süper şirin olsun.
Tamam.
Saçma oyun olsun yani.
Oo, bugün de yine çok güzelim.
Şirin Baba sana benziyor mu?
Pırr.
O kutu patlamak üzere. Dayan Şirin Baba.
Kim o? Süper Şirin mi kurtardı Şirin Baba'yı?
Evet ama ilk önce rüyasını görsün biz ee, korkak.
Ne görsün?
Rüyasını görsün bir korkak. Dur Gargamel neredeydi?
Ne rüyası görsün?
E bak göz, göreceksin.
Hmm. La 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 la.
Ya Gargamel'i vur. Azmanı vurma. Gargamel ve Azman.
Günaydın Azman.
İkisini.
Bugün yine berbat bir gün.
Önce.
Hemen bir şirin yakalamalıyız.
Ah. Ah.
Aa, Şirin'e.
Bak şöyle diyecek.
Ne? Ne diyecek? Hı. Sesli söyle ya.
Bu, e, bu yani Şirin'e güzel kız diyecek.
Hı. Güzel kız mı diyecek, tamam. Günaydın güzel kız.
Ya böyle. Bak güzel güzel kızdan uzak dur kalkmalıyım.
Güzel kızdan uzak dur Gargi. Bir gün hepinizi yakalayacağım. Bunun için ne kadar uğraşmam gerekirse yakalayacağım.
Hayatımı kur. Hayatımı kurulan korkak. Hmm.
Evet.
Bana süpersin diyebilirsin.
Aa, teşekkür ederim Süper Şirin. İyi ki varsın.
Hmm.
Biraz ormana gidip şirin çileği toplamaya ne dersin?
Korkak.
Bu harika bir fikir Şirin'e. Zaten ambardaki şirin çileklerinin birçoğu bitmiş.
Anne burası.
Kış gelmek üzere. Hadi hep birlikte şirin çileği toplamaya gidelim.
Ama önce e, oradaki tehlikeli hayvanlara dikkat edin.
Hı.
Mesela timsahlar. Timsahlar var şeyleri yemeyi sever.
Öyle mi?
Hı hı. Evet.
La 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 la.
La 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 la.
La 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 la.
Ne güzel bir ördek. Hı. Hı.
Herkes sabah kurabiyelerini yedi mi? Sabah kurabiyelerinden nefret ederim.
Anne şimdi de timsah ağzını açmış, onları yiyecekmiş.
Aa, bir timsah. Yardım edin, yardım edin.
Aa, aa, aa,
Ben hemen geldim Şirin'e, ben güçlüyüm.
aa, aa.
Bunu da kurtardım.
Ama ama Şirine yemiş düştü ömrüm.
Timsah suyuna dön. Yemiş mi?
Evet.
Ama ım, timsahlar karınları tokken zarar vermez. Onun karnı tokmuş.
Bunun karnı tok değilmiş. Açmış. Biraz daha bir şey bulmaya gidiyor.
Hmm. Bence onu kaçırıp suyuna götürmüş, tamam mı? Bataklığına yememiş.
Hayır.
Onu kurtarmaları gerek ama.
Ee, sonra e, sonra e, e, sonra e, bir avcıydı. E, o avcı avlamış timsah. Sonra timsah ölünce Şirine kurtulmuş.
Ama öyle olur mu anneciğim?
Ya gerçekteki gibi olmuş.
Bu gerçekteki gibi değil işte. <laughs>
Gerçekteki gibi. Bazı hayvanlar birbirlerini avlıyor.
Evet, bazı hayvanlar birbirini avlıyor ama sonra sonra kurtulmuyor avlanan, değil mi?
Ama etçiller birbirlerini. Hı hı.
Yani Şirine de kurtulamaz. O yüzden Şirine'yi saklamış olsun, olur mu?
Evet, evet.
Şirin baba, Şirin baba, Şirine'yi bulamıyorum hiçbir yerde. Olamaz minik şirinlerim. Acaba timsah mı aldı onu? Olabilir Şirin baba. En son timsahın yanındaydı. Bakın timsahın yanına aslan gelmiş. Belki aslan Şirine'yi de kurtarır. Ne dersiniz? Bence aslan oradayken ben timsahın suyuna bakayım. Ben süper Şirinim, Şirine'yi bulabilirim. Ne dersiniz? Şuradan yavaş yavaş gidelim. İşte, işte burada Şirine. Şirine. Hayır timsah. Timsah suya gir.
Ben galiba anladım. Timsah Şirine'yi korumaya çalışıyor.
Timsah Şirine'yi neden korumaya çalışıyor?
Çünkü onun karnı tok değilmiş. Galiba.
Hmm. Aslan ona kükrüyor ama. Timsahlar çok yavaş hareket eder bir de, değil mi? Hızlı hareket edemez. Ben ondan hızlıyım. Ve Şirine'yi kurtardım. Getirdim Şirine'yi Şirin baba. Ben süper Şirinim. Teşekkürler süper Şirin.
Timsah şimdi sinirlenmiş.
Timsah Şirinler köyüne gelmiş. Yavaş yavaş ilerliyor.
Ve sinirlenmiş.
Hemen ona bir iksir yapacağım. Hemen evime gireyim. Ona bir iksir yapayım. Çıkıt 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 çıkıt. Evet. Gel buraya minik timsah. Psst. Yaptım. Artık şirinleri yememeyi, şirinlerle dost olmayı öğrendin. Aferin sana timsah. Şimdi timsah...
Şirin baba ne yapacak timsah?
Hı.
Biz yok, biz yokken.
Şöyle. Timsah zaten artık tekrar bataklığına dönecek. Ama bizi görse de ormanda yemeyecek. Onun için et bulmamız gerek. Şimdi hep birlikte ormana gidelim bakalım. Belki... Aa, benim bir fikrim var. Gargamel'in evine gidelim. Kesin onun evinde et vardır. Ne dersiniz?
Ben de Şirin baba e, e, bu timsah şirin çileklerin yolunu biliyor. Ben şirin çileklerin yolunu bildiğini biliyorum.
Evet.
E, o yüzden bu timsah bizi şirin çileklerin yoluna götürebilir. Hem de e, biz, biz onu takip edersek.
Tamam.
Hadi takip edelim.
Hadi takip edelim. La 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 la.
E, hadi anne sırayla götür.
Tamam, evin çevresinden dolandı. Biz de buradan gidelim. La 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 la.
Timsah buradan gitti ama.
Şirin Baba her zaman der ki
Timsah takip etsinler.
timsahı takip edelim. Timsahı takip etmekten nefret ederim.
Ben anladım. Timsah bizi takip etmemizi istemiyor. Şirin çileği ağacı, şirin çileği ağacını bize getirecekmiş.
Hmm, bunlar değil mi? Bakın obur şirin çileğinin yanında. Aa, ağaç da nereye kayboldu? Ağaç nereye şirinlendi?
Ee, bence e, o şirin çileklerini aşçı e, timsah bizim köye götürdüğümüze gerek kalmasın diye orada.
Harika bir fikir. Hadi şirin çileklerini toplayalım. La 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 la. Topladık.
Bakın şirine timsah bize karpuz bile getirmiş hatta.
Bravo. Çok güzel. Biz karpuzu çok severiz. Ben bu karpuzdan güzel bir yemek yapabilirim.
Bu oyun çok uzun olacak, hem de çok ama.
La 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 la. Aa, bakın.
Bence bizim yememiz, bizim yememiz için e, o e, balık getirmiş.
Bu keçi de burada ne yapıyor? Balık mı?
Hı.
Bizler balık yemeyiz.
Ama şimdi baba balık çok sağlıklıdır.
Evet. Şirin Baba, çocuklar da yemeli midir balığı?
Evet.
Her çocuk yiyor mu balığı?
Evet.
Sen yiyor musun balığı?
Evet.
Allah Allah.
Evet diyorum. Okulda bir kez yemiştim.
Tamam. Bakın. Keçi uyumaya gelmişmiş, sonra da gitmiş. Güçlü Şirin ne yapıyorsun orada?
Şirin çileklerini arıyorum.
Başka şirin çileği mi arıyorsun? Aa, bakın doğada ne güzel kaplumbağalar var.
Hayır, normal şirin çileği arıyorum. Normal şirin çileği arıyorum ben.
Tamam.
Ama güçlü timsah şirin çileği ağacını bizim köye getirdi. Hı.
Hmm, ben yakalayayım şu timsahı. Hadi bakalım. Böyle konuşuyor değil mi güçlü?
Hı. Ama güçlü timsah getirmiş ağacı buraya.
Ne yani, bize yardım mı etti?
Evet, şirin çileklerimizi artık bulma, bulmaya gerek kalmadı.
Tamam o zaman.
Hem de çok uzağa yürümemize gerek kalmadı.
O mu getirecek bize artık?
Güçlü. Ee, artık biz çiftçinin yarına kadar ge- gelip şirin çileği toplayabileceğiz.
Hmm.
Ona vurarsak em, em, bir daha böyle bir şey yapmaz.
Tamam.
Em, onlara yeni.
İyi ki Gargamel bu arada hiç dışarı çıkmadı. Bizi bulmadı. Biz bayağıdır ormandaydık.
Aa, ama şimdinin kokusunu alıyorum. Azman yine nereye gitti bu sefil kedi?
Miau.
Herhalde oyuna bakmıştır bu sefil kedi. Gözlerime inanamıyorum. Şirinlerin köyü.
Miau.
Timsah ne işi var? Ne işi var burada? Herhalde e, Şirinlerin köyünü bulmamı ya e, e, Şirinlerin köyünü her zaman bulmayı yardım edecek. Ama e, galiba Şirin elimdesiniz. Anne kulağına söyleyeceğim.
Miau. Hmm. Hmm. Şirin Baba bence Gargamel bilmiyor. Bize yardım edecek çünkü timsah. Evet, bakın birazdan izleyin. Bakın timsah ona doğru gidiyor. Ne? Kurtarın beni. Sefil kedi neredesin? Miau. Kaçıyor Azman. Yine Gargamel'i yendik Şirin Baba.
Şimdi